Peygamberimizin doğum anında neler yaşandığını biliyor musun? Amine annemizin yanına ak bir kase içinde şerbet sunuldu. Kaseyi içer içmez onu bir nur sardı ve alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa dünyaya gelmişti. Amine annemiz yavrusuna baktı. Minicik bedeniyle secdedeydi. Şehadet parmağı göğe kalkmış, adeta tek olan Allah'ı tasdik ediyordu. Ardından ak bir bulut indi. Sanki onu kundaklar gibi sarıp sarmaladı. Bir ses, doğuları ve batıları dolaştırın, deryaları gezdirin, mahluklar Muhammed'i ismiyle, sıfatıyla, suretiyle tanısınlar dedi. O gece ev nurla doldu. Gökteki yıldızlar sanki salkım salkım üstlerine dökülecekti. Yıldızların hepsi o mübarek nur cemali görmek ister gibiydi. Efendimizin iki kürek kemiği arasında, kalbinin hizasındaki Hatemün Nübüvve denilen mühür, onun beklenen son peygamber olduğunun alametiydi. O günlerde Kabe'nin etrafında putlar diziliydi. Hz. İbrahim'in tevhid inancı unutulmuştu. Sağır, dilsiz putlar, yıllardır kendilerine eğilen başlara inat bu doğumun haşyetiyle sarsıldılar. Kimi baş aşağı yere yıkıldı, kiminin başı gövdesinden ayrıldı. Evet, o an her şey apaçıktı. Karanlığın asırlık saltanatı bitiyor, tevhidin sabahı doğuyordu. İşte o gece doğan bebek, o yetim Muhammed yıllar sonra müşriklerin karşısına dikilecek, Taif'te davasına omuz ararken mübarek bedenine taşlar yağacak, ayakları kana bulanacaktı. Kendi kavmi onu yurdundan edecek, secdesinde üzerine deve işkembesi bırakılacak, dili iftiralarla, bedeni eziyetlerle sınanacaktı. Ama bunların hiçbiri onu yıldırmadı. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler ben bu davadan vazgeçmem diyerek son nefesine kadar davasını haykıracaktı. Ve bilselerdi o taşladıkları mübarek zatın bir gün kendi evlatlarına rahmet olacağını, o hakaret ettikleri elçinin, ona ettikleri zulmün aslında kendi kurtuluş kapılarını kapattığını belki de hiçbirini yapmazlardı. Evet, Resulullah doğduğunda karanlıklar aydınlandı. Kalpler tek olan Allah'a yöneldi. Bugünse 2 milyar insanın izinden gittiği canım peygamberim. Doğduğun andan kıyamete kadar binler salat, binler selam senin üzerine olsun.